Hala?
Aa, merhaba.
Merhaba.
Hayırdır?
Ne hayırdır? Ne oldu? Beni gördüğüne sevinmedin galiba.
Aa, aşk olsun halacığım, öyle şey olur mu?
Ha?
Ben ondan değil yani. Hayırdır, bu ne güzellik. Hayırdır, bir sorun mu var anlamında.
Sen var ya sen. Yo, bir sorun yok. Demir'in e, bir hediyesi kalmış evde, onu getirdim.
Ne hediyesi?
E, şey ya, ne, küçük bir kutu, kahverengi bir kutu yani. İçini açıp bakmadım tabii ne olup olmadığına.
Peki nerede o şimdi? Nerede?
Dükkana bıraktım mantıcıya.
E, iyi yapmışsın.
Ateş! Hadi dükkana gitmemiz lazım artık.
E, şöyle bir şey ya, e, sen git aç dükkanı, benim çok ufak minicik küçücük bir işim var, onu hallettikten sonra hemen ben de geliyorum.
E, şey gelmiş midir Emin Bey? Açmış mıdır orayı? Hmm. Ben de geleyim, sana yardım ederim Yasemin.
Ay yok ya, yorulmayın siz hiç hiç.
Ya ne yorulacağım ben zaten evde bir başıma öyle oturuyorum, sıkılıyorum. Burada oyalanıyorum, iyi geliyor bana.
Al işte, halam sana yardımcı olur. Hadi git.
İyi tamam gidelim ama sen de geç kalma. Sen geç kalınca senin başına bir şeyler geliyor sürekli.
Karıcığım birazcık güven şu kocana. Hadi git sen, ben geleceğim şimdi.
Niye geldi, niye gidiyor bu kadın?
Allah Allah, ne acaba bu? İçinde Demir'in bebeklik görüntüleri varsa harika bir hediye. Dur bakayım.
Abi dur yapma.
Neyi yapmıyorum? Bıraksana oğlum.
Abi bırakamam.
Niye?
Çünkü benim
Halan Demir'in dedi.
karıştırmıştır o. Abi bunun içinde benim özel görüntülerim var.
Nasıl özel?
Abi yarış görüntüleri yani, sen sevmezsin, boş ver.
Yo, bayılırım ben yarışa.
Bu şey amatör bunlar. Amatör yarış görüntü. Ben sana profesyonelleri var, onları atarım.
Ya getir izleydik ya.
Abi izleriz sonra ya. Hadi işim var, acelem var.
Ya senin görüntülermiş.
Al boynunu asarsın. Şuayb abi ben sana atarım o görüntüleri ya. Şey yapma yani. Neyse beni Yasemin bekliyor abi, görüşürüz.
Ya gerçek aşksan?